Ay. Ay yok. O zaman ay kıyamam sana ya. <laughs> Ay Nevruz.
Ben onu çok seviyorum. Görmek istiyorum ya, yeter. Aa!
Bir saniye. Ben de çok seviyorum. Ben de görmek istiyorum. Ben yalnız bir şey söyleyeceğim. Jelatinle açtırdım. Niye biliyor musun? Buradan bir şarkı seç. Bu arada yeni çıkan albümü, Ahde Vefa albümü, Sanat Müziği albümü. Ondan sonra, dur Talip gelmesin bir iki dakikaya. Tamam Talip'i, Talip'i Nihat Bey getirdi. Çay içer misin?
Hayır. Bununla çay içmek istiyorum ben lütfen ama. Neden getirmiş bunu ya? Ben çok seviyorum bunu.
Aa, ay. <laughs> Ay niye getirmiş bunu ya? Bak şarkı seç buradan. Hangisini istiyorsun?
Ya ben ismini çok beğendim.
Ha?
İsmini çok beğendim. Ah de Vefa.
Evet.
İsmini çok beğendim. Ya ben zaten sanat müziğini seviyorum ama e, ismi çok güzel geldi bana.
Al senin mi?
Yani.